Sonic Frontiers şüphesiz ki Sonic'in en büyük oyunlarından biri. Bu oyun yenilikleriyle birlikte Sonic serisini bir üst seviyeye taşısa da oyunun büyük bir eksiği var. Aslında oyunun pek çok eksiği var ancak bana göre en büyük eksik oynanabilir tek karakterin Sonic olması. Diğer uzun Sonic oyunlarına baktığımız zaman örnek olarak Sonic sıfır altı, bu oyun da çok uzundu. İçinde üç ayrı hikaye ve bir tane de final hikayesi barındırıyordu. Ve bu oyunda Sonic, Shadow, Silver, Tails, Knuckles, Omega, Blaze, e, Rouge, Amy, aklınıza gelebilecek bütün karakterlerle oynayabiliyorduk. Yani hikayede kim varsa biz o karakterlerle oynayabiliyorduk abi. Başka bir örnek vermek gerekirse de Boom Sonic'in oyunu Sonic Boom Rise of Lyric de uzun sayılabilecek bir oyundu. Ve bu oyunda da ana karakterlerimizin hepsiyle oynayabiliyoruz. Bir oyunu yedi sekiz saat boyunca sadece tek bir karakter ile oynamak oyuncuyu sıkabilir. Sadece koşmak istemiyor olabilir. Mesela uçmak ister. Havada süzülmek, çukur kazmak ya da yumrukları ile dövüşmek isteyebilir. Eşyaları gücüyle tutup sağa sola fırlatmak da isteyebilir. Mesela ben bunların hepsini tekrardan yapmayı isterim. Özellikle Silver ile oynamayı çok isterim. Ama en büyük Sonic oyunlarından birisinde oynanabilir tek karakterimiz Sonic. Evet, yani belki de hikaye bunu gerektiriyordur. Talha abi hikaye gereği oynanabilir tek karakter Sonic diyebilirsiniz. O zaman hikayeyi değiştirsinler. Benim en çok zevk aldığım Sonic oyunları oynanabilir karakter sayısının fazla olduğu Sonic oyunları. Ama maalesef ki yeni Sonic oyununda böyle bir şey görmemiz mümkün değil. Ve bu oyunda bana göre çok fazla bir sorun yaratmayan ama hayranları birazcık üzen bir şey daha var. O da oyunda Shadow'un olmaması. Bana soracak olursanız Shadow her oyunda olacak diye bir şey yok. Ancak olmasını ister miyim? Tabii ki de isterim. Sonuçta Shadow benim favori karakterim. Aslına bakarsanız Frontiers tam da Shadow'a yakışacak bir oyundu. Çünkü bu oyunda her zaman da her yerde alaycı bir tavır ile takınan ve hiçbir şeyi ciddiye almayan bu adam bu oyunda acı çekiyor abi. Hem de isteyerek acı çekiyor. Bunu zaten story trailer'da görüyoruz. Sonic arkadaşlarını her kurtardığında arkadaşlarını tutsak tutan o kötü enerji Sonic'in içine giriyor. Amy onu uyarıyor ama Sonic tabii ki yine ciddiye almıyor. Bu virüs diğer arkadaşlarını da kurtardıkça onun içinde iyice birikecek ve en sonunda gerçekten canını acıtmaya başlayacak. Sonic'in gerçekten acı çektiğini görmek benim uzun zamandır beklediğim bir şeydi aslında. Aslına bakarsan Sonic'in bu kadar acı çekmesi benim biraz hoşuma gidiyor. Niye abi, psikopat mısın? Artık Sonic'i zorlayacak birilerine bir oyuna ihtiyaç var. Ve bu oyun Sonic Frontiers. Takashi abi daha önceki röportajlarında Shadow'un oyunda olmadığını söylemişti.
Ama bunlara ekstra bir şey daha ekledi.
Shadow'u gerçekten sevdiğini ve Shadow'u gelecekte daha fazla içerikte kullanmakla ilgilendiğini belirtti. Yani Shadow'u gelecekte daha fazla içerikte kullanmak istiyor.
Aslına bakarsanız bu adam yavaş yavaş hayranlara kulak veriyor gibi. Daha önce de hayranların en çok istediği şeylerden birisi olan Sonic Adventure serisine devam etmek istediğini söylemişti. Ve şimdi de Shadow'u gelecekte daha fazla kullanmak istediğini söylüyor. Yani dediğim gibi Sonic demek Shadow demek değil. Sonic Shadow'su da bir şeyler yapabilir. Yani Shadow'u Cyberspace'te görmeyi çok isterdim. Acaba karşımıza nasıl çorba gibi stage'ler çıkacak ya da nerelere gideceğiz? Yani büyük ihtimalle abi Gun'a giderdik yani, başka nereye gideceğiz? Bol bol Maria'nın sesini falan duyardık. Black Doom'u, Jerry Robotnik'i falan görebilirdik. Bu kadar yani. Ama yine de bir iki stage olsa bence süper olurdu. Şimdi bu adam diyor ki gelecekte Shadow'u daha fazla kullanmayı amaçlıyoruz. Ya peki bu adamların başı kel mi ya? Ya ben Silver'ı özledim ya. Gerçekten Silver'ı özledim. Bu adamları ne zaman kullanacaklar? Yani neyi bekliyorlar bu adamları kullanmak için? Ya da bir kere daha kullanacaklar mı? Nerede Espio? Nerede Omega? Nerede Rouge? Ya hani nerede Big ya? Şaka şaka, Allah korusun. Big sadece böyle ufak mini game'lerde karşımıza çıksa yeter. Fazlasına bence hiç lüzum yok. Yani burada yakındığım şey şu. Shadow'u kullanmak istemeleri çok güzel bir şey ama bu karakterleri tekrardan nerede kullanacaklar, ne zaman kullanacaklar? Benim asıl yakındığım şey bu. Aslına bakarsan Shadow'u yani her yerde gösteriyorlar abi. Prime'da gelen ilk teaserlarından birisi neydi? Shadow'du. Sonic Forces'ta Shadow'a özel D L C vardı. Sonic Movie üç Shadow'a özel olacak. E gelecekte de Shadow'u göreceğiz. Oh mis. Biraz da şu adamları sevindirin ya. Vallahi yazık. Neyse arkadaşlar. E, bu konuyla alakalı böyle ufak bir video çekmek istedim. Ve sizce, size bir şey soracağım şimdi. Sizce Sonic serisindeki en büyük eksik ne? Yani birisi kesinlikle bence oynanabilir karakterler. Diğeri ne? Bunları yorumlara yazın. Sonic serisinde eksik gördüğünüz şey nedir? Hatalar nelerdir? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.